Cihaz.TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere arkamda görmekte olduğunuz şu an piyasada 21.750 liraya satılan üst düzey bir oyuncu laptopunu Acer Predator Triton 500'ü inceleyeceğim. Gelin bu bilgisayarın özelliklerine yakından bakmaya başlayalım. Acer Predator Triton 500'ün kutusunu açtığımızda 230 Watt güce sahip bir adaptör, kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve Planet 9 çıkartmaları karşımıza çıkıyor. Adaptör epey büyük ama bu tabii ki şaşırtıcı bir durum değil. Triton 500 güçlü bir laptop olduğu için adaptör de ona uyum sağlamak zorundaydı. Acer Predator Triton 500 çok güçlü donanımları kompakt kasaya sığdırmış bir dizüstü bilgisayar arkadaşlar. Sadece 2 kilo 100 gram ağırlığa ve 17.9 mm kalınlığa sahip olan bu laptop içerisinde GeForce RTX 2080 Super MaxQ ekran kartı barındırıyor. Bu güce sahip olan diğer laptoplara oranla son derece hafif bir bilgisayar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarın kapağı, gövdesi, altı, üstü her tarafı metal malzemeden üretilmiş. Gövde parmak izi tutuyor ancak bunu engellemek maalesef mümkün değil. Tasarım bence her açıdan nefis görünüyor. Bilgisayarın klavyesi her tuşuna farklı renk atanabilen RGB ışıklandırma teknolojisine sahip. Acer Predator Sense yazılımı üzerinden hem animasyonları hem de tekli tuş renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Klavyenin basış hissiyatı ve kullanımı çok keyifli. Bana göre tek eksik bu klavyede numpad olmaması. Kompakt tasarımlı bir laptop olduğu için Triton 500'de maalesef numpad bulunmuyor. Touchpad cihazın boyutuna göre yeterli bir boyuta sahip ve 300 Hz ekranında yardımıyla inanılmaz hızlı tepkiler veriyor. Touchpad'i kullanırken insan şaşırmadan edemiyor. Dokunuşlarınızın ekrana anında yansıması gerçekten güzel bir his. Bilgisayarın giriş çıkış yuvaları tarafında ise zengin seçenekler olduğunu belirtmeliyim. Laptopun sol yanında güç girişi, Killer 2.5G E3100 Ethernet girişi, bir adet USB 3 tip A yuvası, HDMI portu, kulaklık ve mikrofon girişleri bulunuyor. Kulaklık ve mikrofonun ayrı girişlere sahip olması sevindirici. Laptopla canlı yayın yapmak isteyenler ya da oyun oynamak isteyenler için bu yuvaların ayrı bulunması bence güzel bir detay olmuş. Sağ yanda ise 2 adet USB 3 tip A yuvası, bir adet mini DisplayPort girişi, Thunderbolt destekli USB tip C yuvası ve bildirim ledleri dikkat çekiyor. Önde ya da arkada herhangi bir giriş bulunmuyor arkadaşlar. Giriş çıkış seçeneklerinde eksiklik hissettiğim tek detay çoğu laptopta olduğu gibi SD kart okuyucunun bulunmamasıydı. Ancak bunun da birçok kişi için sorun olacağını zannetmiyorum. Acer Predator Triton 500'ün ısı iletim ızgaraları sağda ve solda birer adet, arkada 2 adet olmak üzere toplam 4 noktada bulunuyor. Alttan hava çeken ve diğer noktalardan sıcak havayı dışarı atan bu laptopun ısı değerlerini oyun FPS testlerinde birlikte göz atacağız. Bilgisayarın fan sesi maksimum seviyede tabii ki yüksek ancak Aeroblade 3D teknolojili metal fanların maksimum sesi bile bence fazla kulak tırmalamıyor. Acer'ın bu laptopta iyi bir soğutma sistemi kullandığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Hoparlör tarafında ise bence son derece başarılı bir ses sistemi bulunuyor. Bu laptopun sesini sonuna kadar açtığınızda ortalık inim inim inliyor. DTS ses sistemine sahip olan laptopun ses yüksekliği de ses berraklığı da bence son derece iyiydi. Bilgisayarın ses gücünü küçük bir testte sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun dışında bilgisayarın dahili webcam'i ve mikrofonuyla da kısa bir test yaptım arkadaşlar. Hemen onu da izletip tasarım hakkındaki genel yorumumu sizlerle paylaşacağım. Herkese merhaba. Bu videoyu Acer Predator Triton 500 laptopun kendi webcam'i ve kendi mikrofonuyla kaydediyorum. Bakalım görüntü ve ses kalitesini beğenecek misiniz? Bu laptopun tasarımı açısından genel bir yorum yapacak olursam bilgisayarın görselliği bence şahane olmuş. Tamamen metal kasanın kalite hissi muazzam seviyede. Benim için tasarım tarafındaki tek sorun numpad'in eksikliği oldu. Geri kalan kısımda bu bilgisayar tasarım konusunda kesinlikle tam puanı hak ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Acer Predator Triton 500'ün en güçlü özelliklerinden biri olan ekran tarafına. 300 Hz 3 ms G-Sync destekli IPS ekran bulunuyor arkadaşlar. Bu ekranın hızını videoda göstermem ya da kelimelere dökerek anlatmam son derece zor. 300 Hz 3 ms laptop ekranına baktıktan sonra kendi laptopumdaki 60 Hz ekrana alışmam çok zor oldu. Ekrandaki görüntüler o kadar akıcı ki insan biz diğer bilgisayarlarda oyun mu oynuyormuşuz ya diye sormadan edemiyor. Laptopun ekranı ayrıca yüksek performans dışında renk doğruluğu konusunda da çok iddialı. sRGB renk gamının %100'ünü kapsayan IPS ekran hem doygun renklere hem de geniş görüş açılarına sahip. 300 nit civarında parlaklığa sahip olan mat kaplamalı ekran bence her açıdan tam puanı hak ediyor arkadaşlar. Bu laptopu kullandığım süre boyunca ekranla ilgili hiçbir şikayetim olmadı. Kullanım hissiyatı açısından eşsiz bir ekran karşımızda. Şimdi gelelim bilgisayarın donanım özelliklerine. Gücünü Intel Core i7 10750H işlemci ve GeForce RTX 2080 Super MaxQ ekran kartından alan bu laptop bana gelen haliyle 32 GB RAM ve 1 TB M.2 SSD'ye sahipti. Konfigürasyona kağıt üzerinde baktığınızda bile çok yüksek bir performans olacağını hemen tahmin edebiliyorsunuz. Laptopun işlemcisi 6 çekirdek ve 12 threadli 5 GHz'e kadar Turbo Boost özelliğine sahip olan son derece güçlü bir mobil işlemci. 10750H'da birçok inceleme yapmıştım ve her laptopta yüksek sayılabilecek ısı değerleri haricinde son derece iyi bir kullanım deneyimi yaşamıştım. Acer Predator Triton 500'de de bu durum değişmiyor. Bu laptop hem oyun tarafında hem de mühendislik, mimarlık ve video kurgu işlerinde bence yeterli performansı sunabilecek bir işlemciye sahip. Cinebench R23 ile yaptığım testlerin sonucunu da ekranda görebilirsiniz.
Ekran kartı tarafında ise tam bir canavar karşımızda. 12 nanometre mimarisiyle üretilmiş olan RTX 2080 Super MaxQ ekran kartı en zorlu oyunlarda RTX Ultra'dayken bile çok iyi FPS değerleri veriyor arkadaşlar. Max-Q olması kesinlikle gözünüzü korkutmasın. Cyberpunk 2077'de bile gayet iyi FPS değerleri veriyor. Oyun dışında Adobe Premiere Pro'da CUDA çekirdeklerinden faydalanarak hızlı render alabiliyorsunuz. İlerleyen dakikalarda bilgisayarın oyun ve render testlerine birlikte göz atacağız. Bilgisayarda bulunan 32 GB'lık RAM 2 adet 16 GB modülden oluşuyor. Hiçbir oyunda şimdilik 32 GB RAM ihtiyacı yok ancak bunun bilgisayarda bulunuyor olması geleceğe yatırım olarak düşünülebilir. Triton 500'ü satın alanların RAM konusunda yıllarca kafası rahat olacak. 1 TB M.2 SSD ise inanılmaz yüksek okuma ve yazma hızlarına sahip. Crystal Disk Mark'la yaptığım performans testlerini ekrana yansıtıyorum. Bilgisayarın vidaları tork şeklinde olduğu için içini açamadım ancak depolama alanı yükseltme seçenekleri hakkında Acer destekten bilgi alabilirsiniz. Bilgisayarın mevcut SSD'si gerçekten muhteşem bir hızda çalışıyor. Kablosuz bağlantı tarafında ise bu bilgisayarın yine çok iddialı olduğunu söylemeliyim. İçerisinde Killer Wi-Fi 6 AX 1650 yongası bulunan Triton 500 eğer iyi bir modeme sahipseniz çok hızlı bir Wi-Fi deneyimi yaşatacak. Oyun oynamak için özel olarak optimize edilmiş bu Wi-Fi yongası kablolu hızına yakın bir kablosuz internet deneyimini gerçekten sunabiliyor. Şimdi gelelim Predator Triton 500'ün oyun performansına. Bu bilgisayarda birçok popüler oyunu test ettim ve oyun testlerini ekrana yansıtmaya başlıyorum. Laptopu fişe takılı şekilde maksimum performans modunda fanlar otomatik hızda test ettiğimi önden belirteyim. FPS ve sıcaklık testlerin ardından incelememiz render testleriyle devam ediyor olacak. Herkese iyi seyirler.
FPS testlerinin ardından geldik Adobe Premiere Pro render testlerine. Bu bilgisayarda elime geçen her laptopta olduğu gibi 5 dakika uzunluğunda 4K çözünürlükte bir videonun çıkışını aldım. H264 kodek YouTube presetinde videonun render süresi 3 dakika 15 saniye sürdü. Aynı test H264 4K YouTube presetinde 10 dakika 20 saniyede bitti arkadaşlar. H265 kodekte 4K Ultra HD çıkış aldığımda ise bu süre 22 dakika 45 saniyeye kadar uzadı. Intel Core i7 10750H işlemci ve RTX 2080 Super MaxQ ekran kartı ikilisi bu laptopta video kurgu yapılabileceğini açıkça gösteriyor. Triton 500'de ileri seviye kurgu işlerini bile bence rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bilgisayarın pil özelliklerine bakalım. Acer firması bu laptoptaki pilin 4 saat civarında kullanım vaat ettiğini söylemiş. Herhangi bir pil kapasitesi ise belirtilmemiş. 4 hücreli olduğu söylenen pil benim yaptığım testlerde Windows kullanımında YouTube izlerken yarım ekran parlaklığında pil tasarrufu modunda 3 saat civarını gördü. Daha çok özellik kısıldığı takdirde bu laptop gerçekten 4 saatte kullanılabilir. Oyun tarafında ise her oyun laptopunda olduğu gibi 1 saati görürseniz bence mutlu olmalısınız. Çünkü güçlü bir ekran kartına sahip olan bu laptop pilde oyun oynamak için tasarlanmış bir cihaz değil. Şimdi verdiğim tüm bilgilerin ardından gelelim sonuca, yani Cihaz TV'nin yorumuna. Acer Predator Triton 500'ü 300 Hz 3 ms ekran, RTX 2080 Super MaxQ ekran kartı, metal kasa ve muhteşem bir kullanım deneyimi şeklinde özetleyebilirim. Videoyu çektiğim esnada 21.750 liraya satılan bu laptop evet yüksek bir fiyata sahip, ancak bu fiyat bandına satılan en iyi laptoplardan biri olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yüksek bütçeyle uzun ömürlü bir laptop satın almayı düşünenler Acer Predator Triton 500'ü tercih ettiği takdirde bence kesinlikle şikayetçi olmayacak. Bu laptopu gerçekten öneriyorum arkadaşlar. Predator Triton 500'e 10 üzerinden 9 puan veriyorum ve bu laptopu Cihaztv editörün seçimi ödülüne layık görüyorum. Bilgisayarı satın almak isteyenler varsa açıklama kısmında satış linkini de paylaşıyorum. Bu şekilde inceleme videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz herkese çok teşekkür ederim. Daha fazla inceleme videosu içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.